Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Sen Çal Kapımı dizisinin kırk üçüncü bölüm çekimleri devam ediyor arkadaşlar. İşte Eda ve Serkan'ın çekimlerden olan küçük bir videosunu sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Sen Çal Kapımı dizisinin dün akşam kırk ikinci bölümü yayınlandı arkadaşlar. Güzel bir bölüm oldu ve reytinglerin oranı da o kadar da kötü olmadı. E, normal geldi. Bakalım kırk üçüncü bölüm nasıl olacak? Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşene kadar.